Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle 2'nin katları artı 2 ilmek olarak kolay yapabileceğiniz iki şiş örgü modelinin anlatımını yapacağım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Öncelikle modelimin birinci sıra ön yüzündeyim. Sıra sonuna kadar düz örüyorum. İkinci sıra arka yüzündeyim. Sırası gelen ilmeklerin tamamını ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ördükten sonra modelin 3. sıra ön yüzündeyim. Bir tane arttırıyorum. 2 ilmeği düz yönüyle kesiyorum. Bir arttırıyorum. 2 ilmeği alarak şöyle keserek tek ilmeği düşürüyorum. Bir arttırıyorum. Bir kesiyorum. Bir arttırıyorum. Bir kesiyorum. Bir arttırıyorum. Bir kesiyorum. Bir arttırıyorum. Bir kesiyorum. Sonunda arttırmıyorum. Çünkü burada arttırırsak ilmek sayımız fazlalaşır. Başında arttırdığım için sonunda gerek kalmıyor. Modelin dördüncü sırası arka yüzündeyim. Sırası gelen tüm ilmekleri ters yönüyle örüyorum. Kenar ilmeğini de örerek sıramı bitiriyorum. 4 sırada biten kolay, güzel, ajurlu, mevsimlik bir örgü. Tekrar edelim bir kez daha. Sırası gelen tüm ilmekleri düz örüyorum.
Modelin ikinci sıra arka yüzündeyim. Sırası gelen ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğini de örerek sıramı bitiriyorum. Modelin üçüncü sıra ikinci modelimizi kuruyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bir tane arttırıyorum. İki ilmeğimi düz yönüyle kesiyorum. Bir arttırıyorum, bir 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 kesiyorum. Kenar ilmeğini de örerek sıramı bitiriyorum. Bu şekilde yaparak arkadaşlar tamamlıyorum. Sizler de bu güzel modeli dilediğiniz yaş gruplarına uygun yapabilirsiniz. Ben şöyle hazırladım sizler için. Bir düz bir ters lastik üzerine uyguladıktan sonra modelimi kurdum. İster 3 parça yeleklerde, ister yakadan başlamalı yeleklerinize uygulayabilirsiniz bebek yeleklerinde. Herkese teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.